Buzu Özleyen Penguen. Antarktika'nın geniş beyazlığında Pippin adında küçük bir penguen yaşıyordu. Pippin, kışı ve soğuk havayı seven bir penguendi. Buzun üstünde kayar, kış rüzgarı tüylerini okşadıkça neşeyle dolardı. Ancak son zamanlarda Antarktika'nın iklimi değişmeye başlamıştı. Karlar daha geç yağmaya, buzullar daha erken erimeye, Pippin de endişelenmeye başlamıştı. Bir sabah Pippin buzda kaymak için en sevdiği yere gittiğinde buz yerine yalnızca su olduğunu fark etti. Buz erimiş, yerini soğuk bir deniz almıştı. Pippin'in kalbi sıkıştı. "Buzum nerede?" diye mırıldandı, gözleri üzüntüyle dolarak. Diğer penguenler Pippin'in endişesini fark ettiler ama çoğu değişen çevreye alışmaya başlamıştı. "Endişelenme Pippin," dediler. "Su da eğlenceli olabilir. Yüzmeyi deneyebilirsin." Ama Pippin yüzmek istemiyordu. O buzda kaymayı, buzun soğuk dokusunu ve pürüzsüz yüzeyde kayma hissini seviyordu. Kendini yalnız ve anlaşılmamış hissediyordu. "Buzum olmadan ben ne yapacağım?" diye düşündü. Pippin kaybolan buzunu bulma umuduyla Antarktika boyunca uzun bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. En yüksek buz dağlarına tırmandı, en uzak buzul vadilerini keşfetti. Ama nereye gitse buzun eridiğini ve suyun çoğaldığını gördü. Yolculuğu boyunca farklı hayvanlarla karşılaştı. Bir fok, bir deniz aslanı ve hatta dev bir balina. Her biri Pippin'e kendi yeni çevresine nasıl alıştığını anlattı. Fok, "Sular ısındığında yeni avlanma alanları keşfetmek zorunda kaldım," dedi. "Artık daha derin sularda balık avlıyorum." Deniz aslanı, "Buzullar geri çekildiğinde yeni kumsallarda dinlenmeyi öğrendik," diye ekledi. "Artık güneşin tadını daha fazla çıkarıyoruz." Dev balina, "Okyanus değiştikçe yeni yiyecek kaynakları keşfetmek için farklı bölgelere göç etmeye başladık," dedi. "Değişim uyum sağlamak için bir fırsattır." Pippin bu hayvanların hikayelerini dinlerken değişime nasıl uyum sağladıklarını ve yeni koşullarla nasıl başa çıktıklarını fark etti. Ancak Pippin hala eski buzunu özlüyordu ve değişikliklere direnmek istiyordu. Bir gece Pippin son bir umutla yorgun ve umutsuz bir şekilde en yüksek tepeye tırmandı. Oraya ulaştığında küçük bir buz tabakası buldu. Pippin'in kalbi sevinçle doldu ve buzun üzerine atladı. Kaydı ve o eski tanıdık hissi tekrar yaşadı.
Ama buz artık düşündüğü kadar sağlam değildi ve kısa süre sonra çatırdamaya başladı. Pippin bu anı çok uzun zamandır bekliyordu ama bu anın çok kısa sürmesi onu daha da üzdü. O an Pippin fark etti ki geçmişe tutunmak ona mutluluk getirmeyecekti. Değişen dünyasında bir denge bulması gerekiyordu. Bu yeni koşullarda yeni yollar bulmalıydı. Pippin derin bir nefes aldı ve aşağıdaki suya atladı. Suyun içine dalarken suyun ona verdiği hissi ve özgürlüğü keşfetti. Buzun üzerinde kaymak kadar tatmin edici değildi ama bir başlangıçtı. Su onun yeni oyun alanı olmuştu ve Pippin bu yeni dünyada eğlenebileceğini fark etti. O andan itibaren Pippin hem karada hem de suda yaşamayı öğrenmeye karar verdi. Sular yükseldiğinde yüzdü, karlar yağdığında buzun üzerinde kaydı. Değişimden korkmamak gerektiğini ve yeni deneyimlerin ona yeni mutluluklar getirebileceğini anladı. Pippin artık buzu özlemiyor, hem karın hem de suyun tadını çıkarıyor, değişimin getirdiği güzellikleri keşfediyordu. Kaybolan buzunu bulmak için çıktığı yolculuk ona çok daha büyük bir ders öğretmişti. Değişime uyum sağlamak, mutluluğu bulmanın bir anahtarıydı.